Asgari ücret maratonu bitti. Yeni yılda uygulanacak asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya yükseldi. Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, işçiyi enflasyona yine ezdirmedik derken asgari ücrete yapılan beş yüz liralık zam işçi kanadını memnun etmedi.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlenmiştir.
Milyonların en çok merak ettiği soru yanıt buldu. Asgari ücrete beş yüz lira zam yapıldı. yüzde yirmi birlik artışla işçinin yeni yılda cebine en az iki bin sekiz yüz yirmi beş lira girecek.
Ben daha çok iki bin altı yüz falan bekliyordum. iki bin sekiz yüz de iyi bir rakam.
üç bin lira olmasını isterdik.
Biz üç bin yüz bekliyorduk.
Asgari ücrette son toplantı bakanlığın ev sahipliğinde yapıldı. İşçi en az üç bin lira istemişti, işveren pandemi var demişti ve son sözü hükümet söyledi. Asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu.
En azından bir üç bin lira bulsaydı da işte biz de o masada olsaydık. Ben işçiyim. Bu rakam da işçilerin geçinme rakamı. Bu parayla nasıl geçinilmeyeceğini anlattılar.
Brüt asgari ücret üç bin beş yüz elli yedi liraya yükseldi. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira bekar ve çocuksuz bir çalışan için. Evli ve eşi çalışmayanın maaşı iki bin sekiz yüz yetmiş dokuza, evli, eşi çalışmayan ve çocuklu bir çalışanın maaşı ise iki bin dokuz yüz on dokuz liraya yükseldi.
üç bin beş yüzün üzerinde olması lazım. Bugün bakın manav burada, buyurun. Bütün fiyatlar üzerinde.
İşçi az da olsa mutlu etti.
Asgari ücretle birlikte asgari geçim indirimi de arttı. Bekar çalışan için iki yüz altmış sekiz lira, evli eşi çalışmayan için üç yüz yirmi bir lira, evli eşi çalışmayan bir çocuklu çalışan için üç yüz altmış iki liraya yükseldi.
iki yedi yüz iki sekiz yüz gibi bir rakam bekliyorduk. Yani bizim için de iyi oldu bu rakam.
En az üç buçuk milyar olması lazım asgari ücretin. Ben işverenim.
Beklentinin üstünde bir zam geldi.
Asgari ücretin açıklanmasıyla işsizlik maaşı da belli oldu. iki bin yirmi birde işi olmayana en düşük bin dört yüz yirmi lira verilecek.
Kafi değil ama çok da kötü değil.
Gelir az, gider fazla.
Hükümet en başından beri işçiyi enflasyona ezdirmeyeceğiz demişti. yüzde yirmi birlik zamla Kasım ayı enflasyonunun yedi puan üzerinde asgari ücrete zam yapıldı.
Geçen hafta yine bu ekranlarda Can Yücel'in sendikal şiirini hatırlatmıştık. Yağmur bir ses olsaydı sırf toplu sözleşmeye oturur muydu topraklar? Yani yağmurun sesi toprakları doyurmaya yetmez, suyu lazım demiştik. Şimdi asgari ücretin belirleneceği pazarlık masasında Adalet Bakanlığı'nda çalışan engelli bir asgari ücretli de vardı. Nasıl geçinemediğini de anlattı. Türk İş üç bin T L'nin altı olmamalı diyordu. Peki neden olmadı? yüz yetmiş beş T L daha neden ilave edilemedi? Mesela bu artış gıdadaki enflasyonu karşılayabilir mi? Üzerindeki vergi yükü kaldırılamaz mıydı? Gibi sorular.